Değerli Kızılcık Şerbeti dizisi severler, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti dizisinden yeni ve muhteşem görüntüler geldi. Dizide canlandırdıkları Fatih ve Doğa karakteriyle seyirci karşısına çıkan Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör'ün eğlenceli ve muhteşem anları sizler için kanalımda olacak. Buyurup zevkle izleyi ve bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik ise bizden bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.